Merhabalar dostlar, GTA 5 Roleplay o beklediğimiz büyük güncelleme geldi. Tam bir yıldır beklediğimiz yılın en önemli güncellemesi Winter Update, yeni yılbaşı güncellemesi geldi. Oyuna ilk gelen şey arkadaşlar, gözümüze çarpan şey, artık login ekranı değişti. Ekranda da görmüş olduğunuz gibi artık oyuna ilk girdiğimizde giriş ekranı bu şekilde oluyor. Burada neyi gösteriyor? Mevcut GC'nizi gösteriyor, paranızı gösteriyor. Kaç gündür oynadığınızı gösteriyor. 1688 gündür oynuyormuşum arkadaşlar ben. Kaç yıl? 5 yıl mı oluyor? 5 yıldan daha fazla oluyor galiba. 5 yıldır oyundaymışım. 97 aracım varmış falan filan. Bu ekran çok daha güzel olmuş. Şurada da Battle Pass levelinizi falan gösteriyor. Play dedik. Bu ekran yine aynı. Hemen kendi mevcut evimden doğru spawn olayım. Şimdi 50 saatlik yeni arabamız var. 15 GC de alacağız. Tam 3 gün boyunca arkadaşlar, tam 45 GC ve pazar günü de 10 saat ve üzeri oynayan tam 5 kardeşimiz 50 GC kazanacak. Bu ekstradan arkadaşlar, yani sadece pazar günü için geçerli bu. Ama bu 45 GC, yani 15 15 15 toplamda 15 saat oynayan pazar günü dahil, cuma cumartesi pazar 15 15 15 GC, yani toplam 45 GC herkes garanti alıyor. Yeni verdiği arabayı da şu an ekranda görüyorsunuz. 50 saat oynayan herkes de ekranda görmüş olduğunuz arabayı garanti alıyor. Efsane bir güncelleme. Şimdi bu bütün ödülleri almak için özellikle pazar günkü 10 saat ve üzeri oynayan 5 kişi 50 GC alacak ya. Bunu sadece benim linkimden kayıt olup ailemizde olanlar alabiliyor arkadaşlar. Nasıl kayıt olup ailemize geliyorsunuz hemen öğrenelim. Ardından yeni kış güncellemesine bakacağız. Etraf çok güzel oldu. Tekrardan özlediğimiz kar geri geldi. Grand RP avantajlı başlamak için videonun açıklama kısmında bulunan benim linkimden kayıt olabilirsiniz. Açılan sayfada English 1 seçerek kaydınızı oluşturun ve son sayfada download'a tıklayarak Grand RP'yi indirebilirsiniz. İndirdikten sonra Server 1'i seçerek oyuna giriyoruz. Oyuna ilk girdiğimizde otelde başlıyoruz. Otelde lobiye iniyoruz. Lobide Olivia ile konuşuyoruz ve gösterdiğim butona tıklıyoruz. Aile arama yerine DNZ yazıp ailemize katılabilirsiniz. Ayrıca benim linkimden kayıt olup ailemize gelen her hafta 10 kişi tam 500 GC ve 5 milyon dolar kazanma şansı yakalıyor. M'ye bastık. New Year Holidays'e geldik. Şimdi yeni etkinlikte ne gelmiş? Günlük görevler var. Daily Task. Buradan kutu kazanacağız. Mesela ne diyor? Havaalanına git ve Slack kirala diyor. Uç diyor ve hediyeleri al diyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Bu arada her gün görevi tamamlayarak özel ödüller alıyorsunuz. Anne Sylvia Drift var ödüllerin arasında, ekranda da görmüş olduğunuz gibi. Yani bugünün ödülü şu. Omuzumuza koyacağımız Cute Christmas. Havaalanında buraya işaret veriyor. Buraya doğru gidecekmişiz, hemen gidelim. Bu arada burada da yeni bir ikon var. Hemen benim evim burada. Roller Rink.
Diye. Bakın hatta evim buradayken önce bunu yapalım arkadaşlar. Hemen geldik. Bu da yeni yılbaşı update ile gelen bir şey. Benim evim burası, tam etkinlik yeri olmuş Mirror'ın burası. Yeni görev aldık.
Deniz abi video musun?
Alabildik mi? İnşallah almışımdır.
Videoda mısın?
Text test dedim. Ve şimdi kayıyorum bakın.
Deniz abi. Abi beni de koy videoya.
Buz pateni. Yani buz pateni olayını da <clears throat> buradan alıyorsunuz.
Deniz abi.
Havaalanının olduğu yere geldik. Burada bir tane yılbaşı ağacı var. Görmüş olduğunuz gibi Merry Christmas diyor. Güzel bir yılbaşı ağacını süslemişler. Hediyemizi bu abimizden, Mike'dan mı alıyoruz?
Sí, how can I help you, huevón?
Evet. I want to help Santa deliver gift var. I want to help Santa deliver gifts. Aha. Abi. Geyiklerle uçuyorum şu an. CTRL'ye basın klavyeden. CTRL'ye basıp şu halkalardan geçeceğiz. Evet, bunu yaptıktan sonra günlük ödülümüzü alacağız. Bunu da mutlaka yapın. Bunu güzelmiş ama şehirde ne kadar turlatacak acaba? Geçen etkinlikte bunu kullanmış mıydım hatırlamıyorum. Vallahi var mıydı ama bu sefer kullandık. Bunu keşke araç olarak da verseler ya. Hani kendi garajımızdan da alıp uçabilsek keşke, çok iyi olurdu abi. Rahatça gidiyorsun çünkü bir yerden bir yere giderken var acayip kolaylık olurdu. Jetpack gibi yani. Evet, şimdi M'ye geldik. New Here Holidays'e tıkladık. Şimdi bunları hızlı hızlı göstereceğim sizlere. Bizi ilk defa izleyen kardeşlerimiz de hem sıkılmasın diye hem de etkinliği bu videoda hızlıca anlayın diye. Yarınki videoda tam detaylı hali gelecek bunun. Yarınki videoda hepsini teker teker yapıp tam detay rehberini yapacağım. Şimdi güncellemeye kısa bir özet geçiyorum. Downhill Run var arkadaşlar. Bakın buradan direkt zaten teleport oluyorsunuz. Etkinliğin ilk şeyi bu. Buradan size bir tane motosiklet veriyor. Bu motosikletle birlikte tabii karda giden bir motosiklet. Bakın böyle değişik bir motor. Bu yarışı tamamlamanız gerekiyor. Gösterdiği sarı markerlardan geçeceksiniz. Bu arada zor biraz bu. Burada dikkatli olmanız lazım. Yani şöyle göstereyim. Mesela biraz hızlanırsanız hemen uçarsınız bir yere böyle bakın. Uçtuğunuz an failed olur ve etkinliği tamamlayamazsınız. İlk etkinliğimiz buydu. Ondan sonra Ice Skating demin gösterdim zaten. Buz pateniyle kayıyoruz. Bad Santa, bu kötü Santa. Bunu bulmanız gerekiyor arkadaşlar ve bunu yok etmeniz gerekiyor. Şu an ekranda da görüyorsunuz. Şehirde bir yerde dolaşıyor bu. Size saldırıyor. Bunu bulup bunun işini bitirirseniz bu da size yine hediye kutusu verecek. Bunların hepsi ayrı ayrı hediye kutuları veriyor. Hemen şöyle yine göstereyim. Bakın bu bir tane veriyor. Bu bir tane veriyor. Zaten yazıyor burada altında. Ondan sonra Snowball Fight. Kar topu savaşı var. Her saat başı arkadaşlar. Burada da bakın sayacı var. 35 dakika diyor. Ekranda da görüyorsun. Snowball Fight'ta yapmanız gereken şey diğer oyuncuları vurduğun zaman, hani diğerine attığın zaman ödül alıyorsun. Kar topunu isabet ettirdiğin zaman. Santa'nın hediyeleri var. Her 2 saatte bir bakın burada yine sayaç var. Her 2 saatte bir Noel Baba arkadaşlar gökten size hediyeler yolluyor. Bu hediyeleri toplayıp işte şey alıyorsunuz, kutu alıyorsunuz ve diğer oyunculara hediye alıp verme var. G menüsünden onu birazdan yaparız. Şimdi bütün bu küçük hediyeler veriyor size. Bunları topladığınız zaman arkadaşlar Little Gift veriyor bunlardan. 10 tane Little Gift, bir tane Big Gift yapıyor. Large Gift, Large Gift yapıyor yani. I'ya bastık. Creating Items dedik. Bakın, Little Gift. Bu arada Opened Gift de var. Opened Gift 10 tane olunca bu Little Gift yapıyor. 10 tane Little Gift'te topladığınız zaman bir tane Big Gift yapıyor. %100 bunu craft etmeyi unutmayın. Yani en önemlisi aslında buradaki Big Gift olan Snowball şeyde kar topu da 25 tane kardan yapılıyor. Burada dediği Snow Mining için ise 24'e 7'ye gidip eldiven almamız gerekiyor. Eldiven alıp şimdi kar topu yuvarlayacağız. Bu arada kürek de alın. 24'e 7 dükkandan lazım oluyor diye hatırlıyorum. Shop Products. Evet, en başta Gloves for Snow Collection. Aldık bunu, bir de kürek de alacağım ben. Evet, şimdi I'ya bastık. Gloves use dedik. Bakın. Oha, dur, dükkan içinde çıkarttım lan kartopunu. Yanlış yaptım. Neyse, dükkandan çıkabilirim. Galiba burada bunu bozmadan götürmemiz gerekiyor. Bakalım bitirebilecek miyim? Evet. 5 tane kar elde ettim bakın şu an. 5 tane kar. Bu arada bir tane oyuncuya da hediye verelim. G'ye bastık. Basic Actions'a tıkladık. Give a gift dedik. You don't have gift in your hand. Ha, elime önce bir hediye almam lazım. Ve bütün bu görevleri yaptıktan sonra, bütün bu kutuları aldıktan sonra little veya büyük kutu fark etmez. Peki ne hediyeler veriyor bize? Yani ödüller ne? Hemen sizin için bir denemek istiyorum. Önce Small Gift'in ödüllerine bakalım. Bunun tanesi 3 GC bu arada, almak isterseniz. Ama görevleri yaparak şey yapın. Small Gift'te bu arada arkadaşlar yılbaşı kıyafetleri var. Bol bol bakın şöyle yılbaşı kazağı anında böyle. Ondan sonra hemen yine bakalım. Ne var? Şapka var. Araba yok mu Small Gift'te? Don var. Don. Aa bak, don böyle. Boxer şeyine zil takmış. <laughs> Zilli. Ondan sonra aksesuarlar var. Neon bir şey var mı diye bakıyorum Small Gift'te. Ginger Sword var. Şu güzelmiş bak. Şöyle. Kılıçlar. Kurabiyeden kılıçlar var şöyle. Abi, omuzluklar var işte. Işıklar falan var. Atkılar var. Little Gift'te kıyafetler var. Large Gift'te de tahmin edeceğiniz gibi arabalar var. Cybertruck Man'in yılbaşı özel temalı efsane Cybertruck'ın özel sürümü var. BMW M8 var. Neonlu arkadaşlar bu. Alf of Neon. Ve Mercedes MG CLA EV var. 3 tane araba var. Mr. Candy Cane bu pet mi tam bilmiyorum. Christmas Shop var bir de. Christmas Shop pazar standı. Bu da önemli pazar kuracağınız zaman. <clears throat> Burada çok neon şeyler var. Neon başlık var bir tane. Bu neonmuş. Şöyle karanlık bir yere gidersek ancak yalnız neresi neon bunun? Tam anlamadım. Neon kıyafetler var. <clears throat> Neon ceket var. Bu neon mu?
Bunlar belki değerli olabilir. Aşağı doğru da böyle iniyor. Şimdi sizler için denemelik açalım. Small Gift'ten hiç açmayayım. Large'dan arkadaşlar bir 5 tane açalım. Big Gift'ten. 5 tane aldım 50 GC'ye. Şu Big Gift'ten şimdi bakalım neler çıkacak. Basıyorum. Geliyor. Geliyor. Ne çıktı? Aha, neon ceket çıktı. Evet. Bu arada şey de verdi. Open It Gift de verdi. Bunları tekrardan Little Gift'e çevirebiliyoruz bu arada. Şimdi envanterimde yer kalmadı yalnız. Şunu bir halledeyim. Crowstar Scarf verdi. Scarf'ı takabiliyor muyum bakayım? Evet, takabiliyorum. Nice hocam. Bir daha açalım. Hadi bir araba at. Araba at. Aile hediye edeyim. Giant Twisted Candy Cane Neon. Bak bu neonmuş mesela. <clears throat> Biraz böyle takılabiliriz yılbaşına özel. Çünkü dediğim gibi bunun bir tanesi 10 GC. Şu an açtığımız hediye kutusunun. Ve geliyor. Hediye geliyor. Yine scarf geldi. Bunu kullanmam büyük ihtimal. Evet, son kutumuzu açıyoruz. Ne geliyor? Yani saçma sapan bir şey geldi. Evet, maalesef araba çıkartamadık. Ama sizler her gün bu görevleri yapıp bir sürü hediye kutuları toplayıp arabayı daha da güzel hediyeleri çıkartmaya çalışın dostlar. Ekranda da görmüş olduğunuz gibi yeni pazar yeri de geldi. Birçok yeni detay var sevgili dostlar. Hızlıca anlatabildiğim kadar hızlıca anlatmak istedim. Lütfen ödülleri kaçırmayın. Pazar günü online olmanız çok önemli. Hepinizi Grand Roleplay'e bekliyorum. Link açıklamada, benim linkimden kayıt olup ailemizde oynarsanız pazar günü ekstradan GC kazanacaksınız ve efsane ödüllerin sahibi olacaksınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.